Bahçemizde gül açar, güzeller gelir geçer. Güzeller gelir geçer, le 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 Sabiham. Aklımı alır gider, le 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 Sabiham. Leyla Suvar Mecnun'un kardeş, Leyla'sı var, Leyla'sı var ya.
Yine veriyordum, baktım bir tane ceviz orada aldım, attım, baktım katır kutur katır kutur yiyor. Ulan dedim bu ne iş? Gittim topladım getirdim yedi. Topladım getirdim şimdi cevizlerin dibinde bir tane daha sincaplara <laughs> bile kalmadı. Hep yedi. Bir gün domates verdim, baktım yedi. Salatalık yedi. Üzüm yedi. Kabağın bile içini yedi kabak. Karpuzu kabuğunu da yedi. Şaşırdım tabii. Nasıl şaşırmadım? Şaşırdım tabii. Dedim ya bu nasıl oldu bu böyle? Acaba bu nedendir bu böyle bu şekil? Kuzu değil, koyun değil, geçi değil, dana değil, inek değil. Bu nasıl böyle oluyor? Ben de şaşırttım yani. Herhalde de bir şey çözememişim.